Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Tuna. Sizlerle bugün Minecraft videosu çekeceğim size. Bakalım, zorlayıcı modda oynayacağız. Ölümüne bir oyun olacak. Hemen kanalımızın adını girelim. Zorlayıcı modu alalım. Bakın zorlayıcı moddayız. Dünya geniş biyom mu? Güçlendirilmiş mi? Varsayılan mı olsun? Hmm, varsayılan olsun. Yeni dünyamızı yaratalım. Büyük olasılıkla <laughs> ilk günden öleceğim. Çünkü bu oyunda çok noob'um. Serimizin adı zaten bir noob'un macerası olacak. Evet. Noobluk da üstüme yoktur. Allah aşkına altmış F P S'de bir oyun nasıl kasar ya? Bu Minecraft denen şerefsiz oyun hep kasıyor arkadaş. Evet, başlayalım. Kasalım. Kasalım. Kazalım. Parmaklarımızla. Kare kare parmaklarımızla kasalım. Evet, alalım bunları. Çekilin, çekilin, çekilin. Çık çık çık. Şu beyaz ağaçtan nefret ediyorum. Tipini hiç sevmiyorum ya. Evet, ağaçları kazalım. Az önce ben bir şey mırıldandım da şeye girmez değil mi lan? Ne telif haklarına mı? Hiçbir şey. Copyright olmaz değil mi? Ne bileyim, kendim şey mi yaptım diye. Evet, güzel, bunları da aldık. Sessiz, sakin bir oyun serüveni olsun istiyorum. Küfürsüz, olabildiğince az küfürlü. Lanlı lunlu şerefsiz şeyler küfre giriyorsa bilmiyorum ama girmiyordur herhalde ya. Argo ama küfür olmuyor. Her küfür argo ama her argo küfür değil herhalde. Felsefe mi yaptım lan ben? Evet. Bir yandan da F P S'ye bakıyoruz sol taraftan. altmış, elli dokuz, elli sekiz arası gidip geliyor. Gayet iyi. Az önce başıma gelen çok kötü bir şey oldu. Ne oldu? Ne oldu? Mikro, mikrofonu kulaklık girişine takmışım. Bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Sırf kulaklık girişine taktım diye videoda ses çıkmamış. Allah'ım yarabbim. Hayır, millet kulaklığı takmayı falan şey mikrofon takmayı unutur. Ben mikrofonu taktığım halde ses gelmiyor. Sebep kulaklık girişine takmışım. Tövbe yarabbim.
Hayır, nasıl bir şeysin anlamıyorum ki. Kör müsün? Kulaklık girişini görmüyor musun? Zaten biri yeşil biri kırmızı olur. Neyse. yirmi dakikalık video. yirmi dakikada buradan harcarsak falan filan deriz. Geçmiş olsun. Vallahi inşallah bir maden yeri buluruz ya. Tünel kazarak gitmek istiyorum. E, bir ev yapmaya kalkarsam büyük ihtimalle yer der beni. Üterler. Çünkü dedim ya, noob'um. Ev bile yapamıyorum. Tek bildiğim şey kazma kürek yapmak. Ha lan, kazma kürek demişken şunu unutmayalım. Bunun valla yarısını kullanacağım acaba. Yarısı. Çünkü kömür bulamama ihtimalimiz çok yüksek ki ben bulamam. Anca ikinci bölüme kömürü buluruz. Derine inersek. Şöyle lan. Hı. Şöyle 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 şöyle. Bir tane daha yapalım. Şunu şöyle alalım. Şimdi balta. Şöyle bir balta ilk defa gördünüz. Bunu ben yaptım. Mustafa Tuna style kazma yapacağız. Kılıca gerek yok şimdilik. Çünkü kılıcı daha yüksek malzemelerle yapmak istiyorum. Gel lan sen de. Heh. Evet, alalım seni. Tut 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 tut. Vay, başarım kazanmışım, görüyor musun? Sabah beri odun kazarım lan. Enchantment. Enchantment mı? Enchantment. Enchantment masası vardı galiba. Achievement oluyor galiba. Cem Yılmaz'ın bahsettiği. Adalar konseyi. Şurada adalar var lan. Adalara mı gitsek? Dur. Hop. Çlompa. Ya da şu boş adaya ev yapabilir miyim? Yeterli odunu bulursam. Ki oradan çıkar herhalde yeterli odun. Yaparız. Olmadı şu karşıda ada var. Şurada. Oraya yardırırız. Oradan yaparız evimizi. Tünel. Kas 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 kas. Heh, hızlı hızlı. Oh mis mis. Oh oh. Bugün madene inmeyiz. Zaten hiç kimsenin ilk bölümde madene indiğini görmedim. Noobuz ya. Belki biz ineriz ya.
Bir Noob'un ilk günü. Kesin öleceğim zaten. Hayır, neden survival modda başlamıyorsun ki, değil mi? Madem bu kadar güvenmiyorsun kendine. Git hayatta kalmadan başla. Öl öl de ol yani. Olsun. Seri erken bitsin. <laughs> Az video çekeriz. Şaka bir yana yaz geldi ya, o yüzden bir video çekme şeyi hissettim. Şey. Ya, elim boşa çıktı bir anda. Ders çalışmayı da bıraktık. Son günler tabi. Evet, güzel. Kaç oldu lan? kırk bir. Vallahi düzlük arazi. De şimdi zorlayıcı mod. Büyük olasılıkla zombiler en zorda gelecek. O yüzden zemin döşeyeceğim. Zombiler kapımızı kırmasın sonra. Şöyle. Gel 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 gel. Lan oğlum oraya değil ya. Abi nasıl bir dengesizsin sen ya. Gel. Bu ne lan? Ha. Evet güzel, çok güzel. Çok güzel. Sen de gel. Bir tık daha büyütelim. Oğlum bak. Tövbe yarabbim. Hı. Bir tık da buradan alalım. Oldu mu? Olmadı. Evet. Hiç gözüm doymaz böyle şeylere. İsterse burası kırka kırklık bir alan olsun. Ben yine olmadı derim buna. Lan bitir artık, tamam. Hı. Amele style. Güneş neredesin? İnişe mi geçiyorsun lan? Vay anasını be. Evet. Seni de. Hepsini alamam. Hepsini alamam. Öyle bir şeyim yok. Kömür yok çünkü. Evet, kapı şurada olacak. Şöyle. Heh. Olduğun yere koyamıyorsun tabi. Çok güzel. Şöyle alalım. Oraya kapı yok. No no no. Hmm. Güzel. Mini bir ev yapalım. Benim evimde anca böyle olur zaten. Sonra malikaneye geçeriz güzelim. Üf, önce fakirliği yaşayalım. Sonra zenginleriz.
Şimdi büyük büyük olasılıkla olmadı. Bak. Hayda. Ha. Gel çık çık çık. Bir adım daha zıpla. Şimdi kaç oldu oradan? iki, üç kat. Dördüncü katı çıkmam lazım. Yetmeyecek. Odunumuz yetmiyor. Aslında yetiyor. Da ben yetmemesi için elimden geleni yapıyorum. Tamam lan, hepsini alacağım. Lanet olsun. Sonra bir yakacak bir şey yok. Aslında şey, bunlar yak yanıyor mu? Lan bilmiyorum. Önceden yanmıyordu herhalde ya. Şimdi bak, büyük ihtimalle yanlış biliyorum. Kendime bu konuda hiç güvenmem. Evet. Gel. Alıyorum seni. Evet. Enayilik de üstüme yok. Al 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 al. Ha. Kes. Ha. Ha. Şurayı da alalım. Yandan buraya pencere yapacağız. Vallahi şeyi çok merak ediyorum. Alınıyor mu alınmıyor mu? Ya bunlar yanıyor mu daha doğrusu? Alınıyor mu ne lan? Kafa döndü benim. Şuraya alın. Dengesiz ya. Oo. Şuraya gel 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 gel. Heh. Evet. Enchantment buraya. Şunu bu- enchantment diyorum. Crafting'i buraya. Onu buraya. <laughs> Şuraya da iki sandık döşeriz. Onu dedim. Neydi lan? Neyi kastediyordum? Neyi kastediyordum ki? Ben de bilmiyorum, unuttum. Ha, kapı yapacağım, dur. Unutkanlık işte böyle bir şey. Hiç taş toplamadım. Onun farkındayım. Geçmiş olsun o zaman. Aha, yakında doğacaklar ve benim hiç ama hiç hazırlığım yok. Haydi geçmiş olsun. Cümleten bu seri burada biter arkadaşlar. Bir daha da video gelmez büyük ihtimalle. <laughs> Ağaç manzaralı. Güzel. Videoyu burada bitiriyorum. Bu gece anca böyle biter. Diğer bölümde aynen buradan başlayacağız. Şu baktığımız yerde tam şurada olsun. Nişanı hizaladım. Lan. Heh, hizaladım. Aynen buradan başlayacağız. Sizinle birlikte buradan başlayacağız. İlk işimiz madene inmek olacak. Taş, kömür ne bulursak toplayacağız. Ardından şu camları çekelim. Cam mekan yapalım. İnce cam. Önemli.
Sonra üçüncü bölüme geçeriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.